Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar, beni soracak olursanız elhamdülillah idare ediyorum. Çok şükür. İyi diyelim, iyi olalım Allah'ın izniyle. Amin. Evet arkadaşlar, ben içli köfte harcı hazırlayacağım Allah nasip ederse. İnşallah sizlerle de paylaşmak istedim. Bu kıymamı bir mühürlüyorum. Soğanlarımı robota vurdum, yıkadım. Biraz kıyma tek başına pişsin böyle. Sonra soğanları ilave edeceğim üstüne inşallah. Allah nasip ederse inşallah yarın komşularım gelip bana yapacaklar. Yoksa ben yapamam. Evet arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanlar ölünce azalıyorlar zaten. Bismillahirrahmanirrahim.
Karabiberi, tane karabiber alıp çektirdim arkadaşlar. Aldım yerden. Harika kokuyor. Mis gibi. Öbür hazır öğütülmüşlerini alıyorsun. Ne koku var ne bir şey var. Kimyon. Biraz daha kimyon koyayım. Şimdi böyle ağzını kapatayım biraz. Salçalar erisin. Kendim yapmışım. Bayağı kurutmuşum salçayı. Evet arkadaşlar. Bir miktar da patates doğradım. İçine ilave edeceğim. Kıyma gördüğünüz gibi soğanlar daha fazlaydı. Kıyma görünmüyor içinde. Patatesle zenginleştirdim. İnşallah. Böyle bir 5 dakika falan kaynayacak. Çok pişirmeyeceğim patates erimesin diye içinde. Arkadaşlar. Bilmiyorum siz de yapar mıydınız? Anneleriniz falan, babaanneleriniz. Biz yapardık eskiden. Karabalıktık et. Kim et alabiliyordu? Patatesli yapardık, yumurtalı yapardık. Susamlı yapardık. Susamı kavurup içine soğanla falan karıştırıp. Tabi içinde mutlaka soğan oluyor her. Her neli yapsak da. İçim artık pişmek üzere. 5 dakikada patatesle beraber pişsin biraz. Maydanoz ilave edeceğim inşallah. O maydanoz her zaman girer. Soğuk olsa da girer. Evde yok çünkü. Böyle arkadaş 5 dakikada böyle pişecek. Altını kısacağım, kapatacağım.
Bu videoyu böyle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse içli köfteyi yaparsak da onu ayrı çekerim. Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde ablanıza, Zübeyde teyzenize destek verin arkadaşlar. Ben birçok kişiye abone oluyorum. Bakıyorum hiç bana dönen olmuyor. Rica ediyorum lütfen ki ben kime abone olduysam zaten söylüyorum. Siz de bana dönün arkadaşlar. Birbirimize destek verelim. Görüşmek üzere inşallah.